Selamlar millet. Yeni bir survival videosuyla karşınızdayım. Evet. Uzun zamandır, daha doğrusu uzun zaman değil. Birkaç bölüm çekip sonra bıraktığım survival serisini tekrardan başlıyorum. Videonun başındayken değilseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve benim için önemli olan yorumları yapmamı istediğiniz şeyleri tavsiye olarak bırakabilirsiniz. Öyleyse başlayacak bir yerlerden. <laughs> Nasıl ama kaslı maslı bir köylü olmuşum, çok iyi değil mi? Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Önce bir, bir ev yapacağım, bir şeyler yapacağım ki ondan sonra diğer maceralar şey yapabileyim. Çalışma masasını aldım. Şimdi bir tane e, balta yapacağım. Baltamı yaptım. Bir tane de, aa, bir tane kazma yaptım. Bir tane balta yaptım. Tamam. Şimdi hemen hiç zaman kaybetmeden bunları taşa çevireceğim de burada teş, buradan çevirmek mantıklı mı bilmiyorum da. Neyse şöyle yapalım biz. Şöyle biraz taş toplayacağım. Fırınımı yapacağım. Baltamı kazmamı taşa çevireceğim. Bu arada sürüm olarak bir nokta yirmi nokta dört sürümünde oynuyorum. Minecraft inanılmaz değişmiş. İnanılmaz değişmiş. Arkadaş kusura bakmayın ama sizin evinizi yok edeceğim gibi. Aa durun durun durun. Buraya tekrardan geleceğim de bak buranın koordinatlarını biliyorum zaten de. Benim bir an önce gidip koyun bulmam lazım çünkü bu geceyi bir an önce sağlıklı bir şekilde atlatmamız lazım. Merhaba balıklar. Kanka sizi keseceğim, kusura bakmayın. Aç kalmayalım başlarda. Koyun bulsam var ya efsanevi güzel olur. Abi et. Aa, aa tam buldum buldum. Burada güzel güzel hayvanlarımız varmış. Kanka sizi biraz keseceğim ama kusura bakmayın lütfen. Tamam bak. Oha oğlum harbiden koyun cennetine düşmüşüz, bu ne? Seni de kestim. Vay, yalnız var ya koyunlardan da ne et çıktı be. Biraz inek keselim. Başka var mı? Aa, bir tane daha koyun burada var bak. Oğlum çok iyi be. Kanka üzgünüm ama seni kestim. Başka var mı? Başka koyun var mı etrafta? Varsa onları da büyükletelim. Ha bak merhaba. Kahverengiymiş. Oğlum bunlar ne böyle rengarenk koyunlar burada. Hepinizi keseceğim. Belki lazım olursunuz diye. Seni de şöyle keseyim. Şimdi hemen bir yatak yapmam lazım. Çünkü yatak lazım yani. Etrafta tavuk da var bak. Tavukları da görmedim değil ama şöyle yapacağım. Biraz daha odun toplayayım. Ve bunlardan düşecek fidanları da bizim evimizin yapacağımız evin oralara falan taşıyayım. Çalışma masasını tekrardan koydum. Şöyle çubuk yapacağım. Malzemeleri taşa çevireceğim hızlıca. bir iki yaptım. Tahtaları fırında yakarız ya. Fırında. Seni kestiğim için üzgünüm. Oyunun modu mu? Barışçıldaymış. Ben de diyorum niye barışçılda? Beyler kusura bakmayın, barışçılda kalmış ya. Onu hızlıca bir değiştirdim. Ben de diyorum abi niye acıkmıyoruz? Neden bir şey olmuyor? Ben normale çektim, hiç merak etmeyin. E, ağaç tohumu. Abi bir tane fidanımız vardı abi. Fidan işimize yarar mı bilmiyorum. Ben de gittim eve en yaramaz noktayı seçtim. Buraya mı koysam acaba? Vallahi en işe yaramaz noktaya koydum. Şu aşağı bakacağım. Düzlük bir yer varsa buraya da yerleşebilirim. Hatta durun biraz uyuyalım. Ondan sonra direkt yerleşelim. Sıkıntı yaşamayalım sonra. Şu taraflarda ağaç falan varsa ve deniz seviyesindeyse direkt buraya yerleşeyim. Aa, oha, burası da güzelmiş ya. Domuzlar merhaba. Kanka sizi yemek olarak keseceğim. Kanka vallahi fazla yemeğim yok ha. Sen de gel. Aa aslında ada hayatımı sürsek. Aa, oha köy var lan. Dur ben köye gideceğim. Vallahi köye gitmezsem olmaz. Golemi keselim, demirimizi alalım. Ondan sonra gidip vallahi yerleşeceğim. Söz veriyorum. Aslında buraya da yerleşebiliriz ya.
Köy mü yakın ya. Beyler ben buraya yerleşiyorum. Yatağımı buraya koydum ve buraya yerleşiyorum. Fırtına mırtına çıksın. Ee, ondan sonrasına bakarız. Sizi biraz kestim ama kusura bakmayın. Ha, oha köyde ekmek de vardı değil mi? Aynen. Merhaba kanka. Ne haber? Ne haber? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Buradayım buradayım. Bu beni takmıyor ki. Şimdi gideceğim biraz biraz köyün ekmeğini çalacağım. Burada şey yapayım hatta. Çapa yapayım. Çapayı yaptım. üç, dört. Şeyleri toplayacağım. Saman balyalarını toplayacağım. Ardından bunları çevireceğim. Çünkü ekmek yapacağız. Golemi de gelmişken keselim. Dur. Şurada golem vardı. Golemi gidip keseceğim. Ondan sonra başka bir şey yapmayacağım ya. Direkt evin kurulumuna başlayacağım. Etrafta bulduğum ağaçları keseceğim. Başka ne yapacağım bilmiyorum. Karmaşık bir şeyler. Nerede bunlar? Ha burada. Gel kanka benimle. Şöyle yapalım. bir, iki, üç. Gel gel. Oğlum üç blok yeterli mi? Ha, aynen. O sesi ta buraya kadar geldi. Kim işte? Seninle vedalaşma konuşması yapmadım. Kanka kusura bakma şimdi seni biraz keseceğim ama e, bunu yapmam gerekiyor. dört, beş, sekiz, dokuz. Kritik vura vura öldüreceğim seni. on iki. Bakın şimdi iyi izleyin. Hoppa. Oy, son vuruş çok güzel oldu. Son vuruş muhteşem oldu. Etrafta başka bir şey var mı? Yok galiba. Ben sonra gelir sizi yine rahatsız ederim. Şimdi gidip evimi kurmam lazım. Merhaba domuz, seni keseceğim kanka. Hiç kusura bakma ama. Kaç, ne kadar bloğumuz var? elli bir. Gidip kütüklerden toplayacağım biraz. Herhalde bir iki stack kadar kullanmam gerekecek. Şuraya mı gitsem acaba? Neyse sorun değil ya. Bunları toplayayım da sonrasına bakarım. Kaç tane bloğumuz var? kırk beş tane var. kırk beş tane yeter mi? Bilmiyorum. Şuradaki gidip fazla uzun olmayan ağaçları keseceğim. Demir var diyorsunuz. Dur büyük ihtimalle içinizden de kanka demir varken yani niye kullanalım? Biraz dursun. Direkt gidip yatağımın olduğu yere evimi kuracağım aga. Yeter. Vallahi yeter. Evi yaptıktan sonra belki şey de yapabilirim. Ufak bir maden yaparım. Bilmiyorum şu anda. Evi yapınca karar vereceğim. Şu an ne kadarımız var? Bir buçuk siteye yakın bir şey var. Şunu iki siteye yakın yapalım. Sonrasında zaten gideceğiz. Evi iki katlı yapmayacağım. Tek katlı yapmak şu an daha mantıklı. Belki ileride ikinci katı çıkarız. Tamam, ne kadarımız var şu anda? Oo, neredeyse iki siteye yakınımız, yakın odunumuz var. Şimdi yatağın olduğu yere gideceğim. Evimi kuracağım direkt. Bakalım nasıl olacak. Yatağımız burada. Hiç eve şekil şukul vermeyeceğim. Tamam mı? iki, üç ve dört tane hemen e, sandığımı oluşturdum. Yan yana ya da üst üste böyle bunu yapmak istedim. Envanterimdeki gereksiz bütün malzemeleri atmadan önce bir tane fırın yapmam lazım. Pişmeyen yemekleri pişirmem lazım. Pardon, çiğ olan yemekleri pişirmem lazım. Ocağımı da geldim böyle bıraktım. Pişmeyen yemeklerimiz neler? En fazla olanı alacağım. Çiğ koyun eti. Ondan sonra al bunu. Şunu da getirdik. Bu şekilde. Her tarafı sekize sekizlik yapalım. Evin bir tane girişi olsun. O da nereye olsun biliyor musunuz mu? Abi şu taraf olsun ya. Manzara olsun. Onun manzarasında böyle en köşe falan yapmayacağım. Direkt buradan yapacağım.
Bak böyle çok güzel bir ufaktan desen katmış oldum. E şimdi diyeceksiniz ki hani bunun üst kısmı. Aslında yapsak fena olmaz ha. Şu tasarımı yapmak istiyorum bir yandan da. Şu tasarımı yapmak için bayağı bir odun kazacağım. Şimdi gidip e, kaç tane kazma yapacağım taştan. Şu taşı da alacağım. Biraz yemeğimiz var değil mi? Yemeğimiz de var. Odun alacağım biraz yanıma. on dokuz tane yeter herhalde. Evin alt kısmını bir şey yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. O yüzden gelip şuradan bir delik tarzı bir şey açacağım. Ve buranın içini boşaltacağım. Arkadaşlar kazmam kırıldı. Nereden baksanız yüz yirmi dokuz tane taş toplamışım. Yeterli ya, vallahi yeterli. Bu kadarla da güzel bir ev çıkartırız herhalde şuraya. Ha? Ee, nasıl yapacağız? bir, iki, üç. Ya oğlum bunlar Batman'e benzeyecek, yemin ederim. Şuradaki evlere benzetmek isterken Batman'e benzeteceğiz ya. Ondan korkuyorum. Batman'e benzesin istemiyorum ev. Yani harbiden ev Batman'e benziyor şu anda. <laughs> Çok çirkin duruyor ev. Batman diyorum ya. Ninja kaplumbağalara benziyor resmen ev. Bu videoluk böyle idare edelim bakalım. <laughs> Ne olacak anlarız. Toprakları kullanarak evin çatısına çıkacağım. Onlar nasıl yapmışlar? Buradan burada şey var. Bir tık dışından yapıyorlar. Tamam hocam. Bak biz şu ikisinin üzerinde birleştireceğiz her şeyi. Ona göre hareket etmemiz lazım. bir, iki yani. Oğlum çok yanlış koydum. Tamam bu şekilde koyacağız buraları. Ha dur, fırtınanın geçmesi için hemen bir uyuyayım. Ya onu öyle yapmayacaktım ya. Ulan arada gitti ya. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Böyle evin çatısına çıktık. Güzel güzel. Şeyde birleştireceğim ya. Diğer tarafla ay <laughs> aynı noktada birleştirecektim. Bunu yanlışlıkla kırdım da. Aa, dur hatta koyayım şunu. Bakın şuradakileri alacağım, tamam mı? Buranın yerine direkt taş yerleştireceğim. Neden ninja kaplumbağalar göründüğünü çözmüş oldum. Aynen bakın şu, şu an çok daha temiz ve daha güzel görünüyor. Çok kararsız kaldığım için böyle garip bir şey olabiliyor. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle tahta kısımlarını da alıyorum. Böyle daha iyi görünüyor ya. En azından gerçek anlamda eski bir ev olarak görünüyor. Bizim e, şeyimiz var mı? Taşımız var mı? Var. Şöyle taştan bir kazma yaptım. Bu elimdeki tahta fırında yakacağım birazdan. Pişecek yemeklerimiz için. Doğayı bozmuyoruz ve doğayı kullanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Daha güzel oldu böyle. Şimdi uyuyacağım ve gündüz olmasını bekleyeceğim. Orada gündüz olana kadar sen de değilsen kanala abone olmayı, video beğenmeyi, açıklama kısmından Discord sunucuma katılmayı unutma. Kanka seni ben şuradan alayım. Ev bu sefer daha güzel oldu gibi. Ön tarafı tahtadan, yanlar taştan. Yani bir köylü evine benzedi açıkçası. Şimdi ne yapacağız? Şimdi zemini değiştireceğim ama zemini değiştirmek için basamak kullanacağım. Yeterli olur mu bu kadar bilmiyorum. Şöyle hemen toprakları da yaptım. Cam yapmak bu bölüme yetişir mi bilmiyorum da Allah çok çok aşağı indim dur. Dediğim gibi cam yapmak bu bölüme yetişir mi bilmiyorum ama Yetişirse muazzam olur. Ulan yanlış yere koyduk. Üst kısmı yerleştireceğim. Üst kısmı yerleştirelim. Hatta şöyle eşyaların altından başlayalım direkt. Sanki böyle biraz fazla yukarıdan oldu ama sorun değil. Böyle kesinlikle ev daha güzel. Şu üst kısımları nasıl değerlendirsem bilmiyorum. Yani oraları da değerlendirmeliyim. O yüzden ne yapıyoruz? Elimizde kalan baş, diğer basamakları da şöyle kullanıyoruz. Yetmezse de zaten devamını yapacağız hocam. yirmi tane falan var daha. Getirmişken şurayı tamamlayayım. Allah oğlum çok yanlış yere koyuyorum bunları ya. Vallahi delireceksiniz ya şu an. otuz tane değil de yirmi dört tane yeter herhalde ya. dört tane arttı, art, artmalarına bir şey demiyoruz. Şimdi envanterimi boşaltıyorum hızlı. Dur hızlıca yemeğimi alayım şöyle. E, saplinglerimizi daha sonra ekeriz bence. Buradan blok getireyim de. Blokları getirip buraya kullanacağım. Çünkü e, kapının altı toprak olarak kalmasın. Şöyle yaptım. Evin içi gayet güzel ama aydınlatma ihtiyacı var. Şu an envanterimizde kömür falan yok. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Üst kat için e, heh, şuradan bir merdiven yapacağız. Direkt üst kata çıkacağız. Çubuklarımızı aldık. Üçlük daha akar herhalde. E, yukarıya şuradan çıkmak istiyorum. Aynen buradan. Buradan çıkabilir miyiz ki? Çıkabilirmişiz evet. O zaman buraya ne yaparız? Buraya bir tane kapı yaparız ve buradan çıkarız. Nasıl bir tasarım yapacağımı düşünüyorum da aklıma bir tasarım gelmedi. O yüzden şöyle gelip buradan bir tane de kapı yapacağız. Tuzak kapısı daha doğrusu. Şunu geldim soydum. Tamam, tuzak kapımıza geldik ve yap. Böyle daha güzel oldu. Ama burayı nasıl değerlendireceğimizi hala bilmiyorum. Çok da büyük olmasın değil mi? Şöyle bir, iki, üç. Büyük oldu ki burası. Kazma var mı? Var. Hatta bir blok daha çıkabiliriz. Buraya da kamp ateşini ekleriz. Şuradan bir deleceğim ve gireceğim. Aklıma başka tasarım <laughs> gelmiyor. Şurayı da kıracağım ve buraya dolduracağım. Ama ben buradan direkt gireyim. Allah da şunu kırabilirim bak. Aynen. Böyle daha bir şey oldu ama olsun, hiç <laughs> problem değil. O yüzden ne yapıyoruz şimdi? Toprağım var mı? Toprağım yok. bir, iki, üç yaptım. Yani buradan toparladım. Buradan geri içeri girdim. Baltam bitmiş. Güzel. Direkt şöyle öne doğru çıkartma da yapayım. Şöyle aşağı gideyim. Aa ulan tam ters tarafa yapıyormuşuz ya. Ondan sonra şunları şöyle mi yapıyorduk da? Aklımda birkaç tane tasarım var. Aynen. Fazla bir şey olmayacak ama yine de olsun. Güzel dursun. Balta yapayım bir tane de. Şöyle çok güzel oldu. Meşe çitlerimizi de alalım. Aslında bunları bir yandan mı bağlasam? Şöyle yapalım. Belki bu yanlardan e, düzeltir de yaparım. Bu basamakları falan uzatır da yaparım. Bilmiyorum şu anda. Şurayı doldurdum. E, burayı da birazdan dolduracağım. Ki boşaltacağım pardon. Şöyle bir etrafı açacağım hızlıca. En azından eve girebileceğimiz kadar açık olsa yeterli. Sonra şunu geleyim kırayım. Ve burayı toprakla doldurmaya devam edeyim. Evet, sonunda evin etrafını açabildim. Sanırım bu survival videolarında yaptığım en iyi ev olabilir. Kesinlikle baltamı aldım. Burayı düzeltmem lazım. Kesinlikle çok kötü görünüyor. <laughs> Camları bitmeden eve giriyoruz. Çok garip. Ev bizi neyi neyden koruyacak yani. Bunları hallettim. Survival, solo survival yapıyorum zaten. Bir şey olmaz. Creeper falan patlamaz herhalde. Şimdi bence bakın bence kesinlikle ev çok güzel oldu. Fakat arka tarafı nasıl değer bir fikrim yok.
Bence kalsın. Olduğu gündüz olduğu için hemen ev için cam toplayacağım. Kaç tane toplayacağım? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, otuz, otuz altı tane toplamam lazım. Ben yine gidip bir stack toplayacağım ve bir stack, bir stack toplayıp geleceğim. Kumlar da var en yakın. Şurada var, şurada var. Oraya gidip kum toplayıp geri geleceğim. Sorunumuz daha var. Şimdi bizim bunları pişirmek için bir de yakıta ihtiyacımız olacak. Ama bizim yakıtımız da yok. Öyle bir problemimiz var. Onu da çözeriz herhalde. Elimizdeki odunları kullanırız biz de. Yalnız bir şey diyeyim mi? Ev buradan çok güzel görünüyor. Gerçekten çok güzel görünüyor. Hiç şaka yapmıyorum. Şurayı doldurayım. Direkt bu katmanı alıp gidiyorum. Şunu da geldim ve toplayıp gidiyorum. Oo, tam, tam iki stack kum toplamışız ya. Muhteşem. Evimize cam döşeyeceğiz. Evimizin cama ihtiyacı var güzel görünebilmesi için. Bir renk yapmayacağım ya da tam blok kullanmayabilirim. Yarım camlar güzel gider. Bence, bence bakın bence bunu tahta malzemelerimizi yakacağız. Şimdi altı tane camımız oldu. İnce cam. Ee, hemen bunları çevirdim. Ve evin dört tane camı tamamlandı. Şimdi diğerlerinin de pişmesini bekliyoruz. Dur, altı, on iki, yirmi taneye daha ihtiyacımız var. Yani bayağı yapmamız lazım. Beklemeye hiç gerek yok. Şöyle geldim. Şuradan yarısını aldım ve buna da yarısı. Bundan bir tane. Bundan da bekleyelim çıkmasını. Son iki tane ihtiyacımız var. Pardon, altılıya daha ihtiyacımız var. Çok güzel. Ve burayı buraya tamamlayacağım. Ondan sonra bir tane daha var. Bir tane daha var ve ikisinden de birer birer bekleyeceğim şimdi. Bunları aldım ve muhteşem. Şimdi dışarı gidip eve dışarıdan bakacağım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Eve camlar eklenince daha bir güzel oldu. Kesinlikle. Kesinlikle ev daha bir güzel oldu camlar eklenince ama hala çatı kısmı bir garip görünüyor ya. Çatıyı hala ne yapacağım bilmiyorum. Ya da ben mi çok garip yaptım çatıyı bilmiyorum ki, şöyle bakayım. Bilmiyorum ki şu anda. Bence kalmalı öyle. Neyse, şu fırınlardaki camlarımız pişsin. Biz de evimizin yan tarafına yemek problemini çözebilmek için tarlamsı bir şey yapalım. Ya da burada bitirelim mi? Kesinlikle arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? Zaten videoda bir saat olmuş. O yüzden şöyle yapıyoruz. Bir saniye. Aynen arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Evimizi yaptık. Köy var mı zaten yanımızda? Köye gittik. Ama çok hafif madenimsi bir şey yaptık. Şu arka taraftaki dağı delebilmek için. Evimizin bir kısmını yaptık. Dandik de olsa, garip de olsa. Bir işte cam falan yaptık. Pencereler. Yani böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Değilseniz kanala abone olun, video beğenin ve açıklama kısmına da bir şeyler yazın. Neler yapıp neler yapmamalıyım konusunda. Sosyal medya hesaplarımı takip edebilir. Discord'a gelebilirsiniz. Bir, son, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.